Herkese merhabalar. YouTube kanalım Baklava Tutkusu'na hoş geldiniz. Bugün bülent börek yapıyoruz. Hemen unumu hazırladım. Şöyle iki adet yumurtamı içine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu, yani yarım yemek kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Önce yarım bardak suyumu kontrol bir şekilde ekliyorum. Hamur malzemelerimde beş bardak un, bir bardak su, iki adet yumurtamız ve bir tatlı kaşığı dolusu tuzumuz var. Başka hiçbir şey eklemiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hafif yumuşak ve elden ayrılan bir hamur elde ediyoruz. Hemen hamurumu küçük küçük bezelere hazırlayacağım. Arkadaşlar bu kısımda kafanız karışmasın. Toplamda on iki parça bezeye ayırdım. beş tane alt tabanı için ayırdım küçük bezeler. beş tane de üst tabanı için ayırdım bezeler. Bu iki tane gördüğünüz büyüklerimiz ise bunları haşlayacağız. Bunları biraz daha büyük dökmemiz lazım. Buna dikkat edelim. Ee, orta kısmı için haşlayacağız bu iki tanesini. Normal açacağız ve haşlayacağız. O kısmı zaten göreceksiniz ilerleyen zamanlarda. O yüzden bunları şimdilik en sona ayırıyoruz bu şekilde. Ve şimdi bu beş tanesini açmaya çalışacağız. Yine ilk önce merdane kullanacağız ve nişasta unuyla açıyoruz. Bu kısım e, bildiğiniz baklava kısmı. Yani bunu bu şekilde aklınıza tutarsanız işleminizi daha rahat yapacaksınızdır. Şu an bildiğimiz baklava işlemi gibi. Şu an bildiğimiz baklava yapıyoruz zaten. Bezelerimizi ben beş tane üst üste açtığım için beş tanesini büyüteceğim, hazırlayacağım. Nişasta unuyla açıyoruz. Hepsini komple nişasta unuyla açacağım. Bu sefer normal un kullanmıyorum. Normalde iki tanesini açmak için, ara katı için normal un kullanıyordum ama bu sefer kullanmayacağım. Direkt nişasta unuyla açacağım. Evet, şimdi kafamız karışmasın arkadaşlar. beş tane açtığım bezelerimi hemen elimin altına hazır hale getirdim. Bunu birazdan açacağız. Ve şu gördüğünüz o iki tane büyük bezem. Yine bunları da bu şekilde hazır hale getirdim. Ve bunları da birazdan büyüteceğim. Şöyle bunları da kaldırıyorum.
Ve şu an bu beş tanesini yine aynı şekilde şöyle bir bölelim. Aralarını baklava gibi nişastalayarak şöyle bu şekilde beş tanesini birden açıyorum. Ama siz beş tane birden değil de iki tane birden veya üç tane birden açarsanız daha iyi olur. Ama tek tek açmaya çalışmayın. Baklava yufkası tek tek başına yırtılıyor. Benimkisi çünkü baklava demişim, pardon. Ya, gerçi baklava gibi de. Yani baklava hamuru gibi olduğu için sadece içinde tuz var. Normalde ben baklava hamuru da bu şekilde yapıyorum biliyorsunuz. Sayfamda hep orijinal baklava tarifleri ve bir sürü baklava tariflerim var. Evet, bu şekilde hazırladım. Ve merdanemi kullanarak yufkalarımı büyütme işlemine başlıyorum. Birazcık dinlendirebilirsiniz. Ben çok fazla dinlendirmedim. En fazla beş dakika dinlenmiştir. Sizin zamanınız varsa bir on beş yirmi dakika dinlendirebilirsiniz bezelerinizi biraz açma, açtıktan sonra veya açmadan önce de dinlendirebilirsiniz. Daha kolay açılır. Bu şekilde baklava işlemi gibi tepsimin ebatının fazlasıyla geçene kadar büyüteceğim ve incelen, incelene kadar. Hemen arasından sonra oklavayla devam ediyorum. Merdane işimiz buraya kadar. Siz direkt merdane kullanmadan oklavayla da yapabilirsiniz. Ben merdane biraz daha pratik oluyor diye bu şekilde büyütene kadar merdane kullanıyorum. Bu kısım bildiğiniz baklava işlemi. Şimdi yufkalarımı tek tek oklavaya sarıyorum. Şöyle hafif kenarlarını nişasta ekleyerek işlemime devam ediyorum. Elimizin içiyle hafiften bastırarak bu şekilde çevire çevire yufkalarımı büyütmeye yardımcı oluyorum. Dediğim gibi siz beş tanesini birden açmak zorunda değilsiniz. iki tane veya üç tane sizin için daha kolay olur ve ideal olur. O şekilde açarsanız daha rahat edersiniz. Ay bak parmağım takıldı, yufkam gitti. Neyse. Bu işlemde yufkalarım baklava yufkası kadar incelene kadar devam ediyorum. Ne kadar inceltebilirsek o kadar lezzetli olacak böreğimiz. Evet, evde Bülent börek yapıyoruz.
Tek tek birbirinden ayıralım. Yufkalarımız yapışmasın. Şöyle gördüğünüz gibi ne kadar çok incelirse o kadar çıtır çıtır olacak. Ve güzel bir görünüme sahip olacak inşallah. Öyle tahmin ediyoruz Allah'ın izniyle. Şu anda iki tane geldi. Şunu ayıramadım. Evet. Şimdi, şimdi oldu. Baklava gibi inceltiyoruz. Zaten bu kısım baklava kısmı gibi başı ve sonu. O diğer beş yufkamızı da aynı bu şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi bayağı inceldi. Artık baklava kıvamına geldi. Yufkalarım çok güzel oldu. Şimdi bu tepsi kısmına çok dikkatli kulak verin arkadaşlar. Daha önce paylaştığım tarifte çoğu anlamadı. Yani çok saçma sapan sorular sordular. Ben de nasıl cevaplayacağımı bilemedim yani açıkçası. Öyle söyleyeyim size. Aslında her şey net ve açıktı ama çok fazla anlayamadı arkadaşlarımız. Neyse inşallah bunu güzelce anlarlar ve evlerinde kendileri de güzelce denerler Allah'ın izniyle. Evet, bu şekilde. Bayağı büyüdü artık. Tepsileri arasına geçti. Şu an içinde tuz olmasa cevizli burma yap ye yani o derece. Ama içinde tuz olduğu için yiyemeyiz. Bu şekilde yapıyorum. Bakalım yufkalarımı hazırlıyorum baklava kıvamında. Biraz daha düzleştirdim da. Şimdi oklavayı sarıyorum tekrar. Bu şekilde. Evet, böyle. Bu şekilde büyütürseniz bakınız ipek gibi oldu. Baklava yufkamız. İlk önce baklava yufkasını hazırlıyoruz. Evet. Tepsimi hazırlamıştım. Hemen tepsime bolca tereyağı döküyorum alt tabana. Bu şekilde. Dönme dönme.
Şimdi tepsimizin tabanını mutlaka yağlıyoruz. Çünkü bol yağda kızaracak. Bu işlemi yaptıktan sonra şöyle bakayım, video tam net görünüyor mu? Evet. Tamam, şöyle. Evet. İlk yufkamı koyuyorum bu şekilde. Zaten kendiliğinden düştü. Bu kısmı koyduktan sonra şöyle güzelce her yerine denk getirin tepsinin. Çünkü yağlandığı için şey oldu. Aralarına mutlaka yağ sıkıyoruz. Unutmuyoruz. Ben böyle bir sprey aldım ve spreyle sıkıyorum. Siz fırçayla da sıkabilirsiniz. Çok fazla değil. Şöyle fırçayla da sürebilirsiniz hatta. Nasıl kolayınıza gelirse. İkinci yufkamı da ekliyorum. Bakalım. Tamam. Aynı şekilde. Bu Bülent börek. Gerçekten güzel ve muazzam bir börek oluyor. Daha önce çok yaptım. İnanın ev halkı olsun. Herkes bayıldı. Evet. Üçüncü yufkamız da geliyor. Ben daha pratik olsun diye şöyle yağ sıktım. Oyalamasın beni. Ve üçüncü yufkamız. Burada duruyoruz. Bu kısım çok önemli. Lütfen buraya dikkatli bakınız. Kafanız karışmasın. Bu kısmına özellikle dikkat edelim. Şimdi burada görüyorsunuz ki fazladan yufkamız var. Kesinlikle bunu ziyan etmiyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Bir bıçak yardımıyla bu kısmını güzelce alıyoruz. Şöyle. Evet, bu şekilde aldıktan sonra yine pıspısımızı ekliyoruz. Yağsını. Hemen yufkalarımı şöyle iki üç parça ayırıyorum. Kalan kısımlarını da ekliyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Bakınız, bildiğiniz baklava işlemi yapıyoruz şu an. Tıpkı baklava gibi. Evet, yağ sürmedik. Hatta şöyle yapalım. Bol yağlayayım. Çünkü bayağı kat koyduk. Şöyle. Bolca da yağsını mutlaka septiriyoruz. Ve yine aynı şekilde en önemli kısım. Parça yufkalarımızı koyduğumuz için şimdi böreğimizi dilimleme şekli vereceğiz. Ama e, parça yufkalar elimize geldiği için o yüzden son yufkamı ayırdım ki. Nereye gitti bunun ucu? Evet. Bilerek ayırdım ki güzelce dilimleyebilelim. Bu şekilde Gördüğünüz gibi. Bunu da fazlasını. Tamam. Arkadaşlar bakınız bu şekli gördünüz. Bu şekilde ayırdıktan sonra şöyle bir yağ sekiyorum ve en önemli kısım baklava gibi dilimleme şekli veriyoruz. Ama birazcık daha büyük veriyoruz. Çünkü börek olacak bu. Bülent börek. Şöyle güzelce kesiyoruz. Kenarları çok önemli değil. Sonradan piştikten sonra bıçakla da yapabiliriz. Bıçak olmasın. Bu işlemi bıçakla da yapabiliriz ama elimdeki aparatla daha kolay oluyor. Pizza bıçağıyla. Mutlaka bununla denemeye çalışın. Ama yoksa da sorun değil. Bıçakla da yapabilirsiniz. Ve aynı şekilde şöyle elimizi biraz tutalım. Çok yağladığım için. Ve şu kalan yufkamı da ziyan olmasın. Hemen şöyle ekliyorum. Evet, orta kısmı için iki tane büyük beze ayırmıştım. Hemen aralarındakini nişastalayarak ve üst üste koyarak hemen açmaya başlıyorum bunları da. Bu işlemi oklava kullanmadan da yapabilirsiniz bu kısmını direkt merdane ile. Eğer tepsiye kadar ulaştığında ulaştırabilirsem merdane ile oklava kullanmayacağım. Bu orta kısmı için bu iki tanesini biliyorsunuz ki haşlayacağız. Evet, bu kısmı için hiç oklava kullanmadım. Oklavayla artık işim bitti. Şöyle birbirinden ayıralım. Bunu çok incetmiyoruz. Bu birazcık kalın oluyor. Çok kesinlikle su böreği hamurundan da bir tık kalın oluyor. Arası için koyacağız bunu. Yeterli ya. Biraz küçük, şunu biraz daha genişleteyim.
Evet, haşlama suyuma azıcık yağ ve iki yemek kaşığı dolusu tuz attım. Evet, o büyük büyük açtığım yufkamı hemen şöyle içine atıyorum. Evet, coştu. Kalın olduğu için birazcık bekletiyorum bunu. Zaten kendisini belli edecek şimdi. Şöyle. Elinize dokunarak da test edebilirsiniz. Kalın olduğu için anca. Bakınız şöyle hafif hafif beyazladı gördüğünüz gibi. on saniye kadar aşağı yukarı haşladık hemen hemen. on saniyede belki birazcık geçmiş olabilir. Evet, on on beş saniye haşlıyoruz bu yufkamızı. Ve şoklamak için yine soğuk suyun içine atıyoruz. Son kalan bir taneyi de o şekilde alıyoruz. Şuna bir tane daha yufka seriyoruz arkadaşlar. Şimdi son kısmını açıklayacağım size. Bunu koymak zorundayım. Ve yağlıyoruz. Suyun içine attığımız yufkamızı şöyle haşladığım yufkamı tabana güzelce seriyorum. Yine aynı şekilde bolca yağ döküyorum. Sonra güzelce haşlan şurada. Ve hemen ardından peynirimi kullanıyorum. İster beyaz peynir koyun, isterseniz normal peynir koyun. Size kalmış. Ve yine ayrıca mozzarella peynirimi de koyuyorum bolca. Evet. Güzel haşlandı. Evet. Bayağı yumuşadı da.
Peynirimizi koyduk, mozzarella'mızı da koyduk ve son kalan yufkamızı da üzerine seriyorum. Yine aynı şekilde bolca yağlıyorum. Tamamdır. Şunu şu şekilde içine atıyorum. Evet, böreğimi getirdim. Haşlama yufkalarını koymuştum zaten. Şimdi burada da yine aynı şekilde yağlamıştık. Şöyle güzelce ekliyorum ve her katına yağ koyuyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar demin e, haşlamadan önce yufkaların altına bir tane pütün koydum. Normalde koymam gerekiyordu ilk yufkadan. Ama ben unuttuğum için bunun beş tane yufkasından bir tanesini aldım. Burada dört yufka kaldı. E, siz unutmayın, ben unuttum maalesef. Normalde unutmamam gerekirdi. Şu şekilde hemen şunları da ekliyorum. Yani dilimledikten sonra üzerine bir tane pütün yufka seriyoruz. Aklınızda kalsın bu şekilde. Bu kısımları bu şekilde yaparsanız son yufkalarınızı ekleye ekleye parçalarını ve devam ediyoruz. Şöyle yağlıyoruz. Böyle attım. Şöyle parçası da kalsın içinde. Burada da şöyle kalan kısımların içine doğru ekliyorum.
Evet, Bülent böreğimiz hazır. Hemen fırının sadece alt zemini yaptım ve en yüksek derece ayarladım. Altını kontrol ederek bu şekilde pişecek. Böreğim pişti. Şimdi bir tarafını çevireceğim ve akması için yine aynı şekilde bolca yağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Bülent böreğimiz. Hemen çevireceğiz inşallah. Alamadım. Ay. Şu güzelliği görüyorsunuz mu? Bir maşallahınızı alalım mı? Bülent böreğimiz nar gibi maşallah. Hemen diğer tarafını da çeviriyorum. Aynı bu şekilde kızarana kadar güzellikle pişiriyorum böreğimi. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Çok mutluyum. Gördüğünüz gibi Bülent böreğim. Evet, böreğimi hazırladım. Nasıl göstersem ben bunu şimdi size. Kıyır kıyır. Bak şurayı kesmemişiz. Evet, Bülent böreğimiz hazır. Ay, ellerim titriyor. Şöyle. Şu güzelliğe bakar mısınız? Allah'ım. Baklava gibi çıtır çıtır. Gerçekten O kadar lezzetli oluyor ki mutlaka evde şiddetle denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi baklava katları hiç yok gibi kaybolmuş resmen. Şöyle. Bakınız, altını da göstereyim. Bunlar gibi kızardı. Çok sıcak. Burası kesilmemiş hali zaten. Şuna bakar mısınız? Bülent böreğimiz. Çok sıcak. Size göstermek istiyorum. Gerçekten evde yapılabilir, harika. Ve pişme süresi o kadar çok hızlı ki tabi tabına en fazla alt taban on dakikada pişmiştir. Yine üst taban da on dakika yakın bir zamanda pişmiştir. Kesinlikle bıçakla altını bu şekilde bakarak çevirerek kızardığını gördüğünüzden hemen diğer tarafını çeviriyorsunuz. Ve diğer tarafı da piştikten sonra hemen alıyorsunuz ve bu şekilde çayın yanında servis yaparak afiyetle yiyorsunuz. Bakınız, gördüğünüz gibi çok güzel oldu böreğimiz gerçekten. Evde şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Yani boşuna paranızı harcamayın. Evde de Bülent börek yapılabilir. Mutlaka bu tarifimi deneyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Bir tanesini çekeyim.